Herkese merhaba bakın. Bugün yine Lemma oynuyoruz. Önceki videoyu izlemediyseniz hemen şuraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Lemma mükemmel bir parkur oyunuydu. Bağımsız bir yapımdı. Çok beğenmişsiniz ve bir video daha gelmesi istediniz. Ben de o yüzden Lemma'nın ikinci bölümünü oynuyorum. Daha doğrusu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hani ikinci bir bölüm yok. Çok çok güzel hani böyle zıplamalar, atlamalar, şeyler. Oh. Çok çok yüksekte duruyorum. Şu an atlasak mı? Atladık valla. Buradan bir yere gidebiliyor muyum peki? Aa, buradan da bir yere gidebiliyormuşum. Ha, çünkü doğru, ben buraya geçmiştim. Esas gitmem gereken yer burası. Ne yapıyorum? Aa, koştukça duvar uzayacakmış. Ben zıplamam gerekiyor falan sandım. O süper. Tamam. Uza bakalım. Uzamadı. Uzamadı. Kandırıldım. Dur. Koş koş koş. Hızlanmak gerekiyor biraz da tabi. Hı! Tutundum valla. Gider ayak. Ölüyordum. Buradan da mı koşmam gerekiyor? Roll or slide, forward of a ledge. Apple. Aa, şey tamam. Önümde bir şey belirli. Ne? Önünde bir şey açılacak dedi. Önünde platform çıkacak dedi. Ho! Hu! Olmadı. Kandır ne? Şurada mı roll yapmam? Ha evet. Tamam. Tamam. Roll yaptıkça burada. Evet. Şu kadarcık çıkıyormuş. Sağ olun. Sağ olun, dalga geçiyor resmen. Hop. Yanlış oldu sanki ama çıktım. Şimdi buradan oraya nasıl çıkacağız? Şöyle bence koşarak gidilir. Hoppa. Yap, çıktım. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Ho. Ho, slow motion şimdi o. Havadayken shift'e basmanın faydaları. Oh, ne oluyor? Çıkamadım. Dur. Ha. Ho. Ya. Dur. Shift'e basmayınca. Ha. Ha. Şimdi benim şuraya mı çıkmam gerekiyor? O yukarıya nasıl çıkacağım tabii, çok güzel. Çok güzel soru. Bayıldım. Ha, bir şey uzamaya başlıyor koştukça. Her koştuğumda bir şey mi uzamaya başlayacak? Yani onun uzaması benim bir işime yarayacak mı ama işte. Asıl soru o. Hop.
Çık bakalım. O müzikleri de çok hoş. Yani şöyle gitsem peki. Rol atmazsak kıyma olacağız. Uzuyor mu? Ha, rol attıkça buralar büyüyor galiba. Çok ilginç. Burası büyümedi mesela falan. Nope. Nope, ölüyorum. Bence öldüm. Ha, ölmedim. Tamam, düştük. Peki buradan nasıl çıkacağız? Buradan böyle zıplar mıyız? Rola bastım, rol atamadık. Tamam. Şuradan şöyle gitmemiz lazım diye düşünüyorum ben. Mesela şuradan çıkalım. Müzikleri de çok hoş ya. Wow. Şuradan da mesela acıma. Tutunsana güzel kardeşim. Onu da ben mi söyleyeceğim sana? Allah Allah. Heh. Geldik. Şuraya mı dokunmam gerekiyor? Burası mı büyüyecek şimdi? Yo, öyle bir şey olmadı. Sanırım şurada bir yeri çalıştırmam gerekiyor. Ha, evet. Evet tamam, tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi bundan bir tane daha var sanırım şurada. Onu da çalıştırdığım zaman bu puzzle'ı geçmiş oluyorum diye umuyorum. O. Tutun. Hı. Buradan böyle. Buradan böyle. Buraya da geldik. Burada ne yapıyoruz peki? Böyle dokunsak mı? Buralara mı dokunacağız? Ne yapıyoruz? Ha. Ha. Şuralara mı vurmak gerekiyor? Kaymak bir şeyler. Şurası bir şey. Evet, şu an burada bir şey yapmam gerekiyor ama nedir? Burada falan mı duracağım? Yo, bunu da kıramıyoruz. Şuraya gidelim o zaman. Wow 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 wow. Vallahi düşüveriyordum. Buradan oraya nasıl gideriz? Bence buradan oraya atlamanın imkanı yok ama denemekten kim ölmüş ki? Ben öldüm. Denemekten ben öldüm. Evet. <laughs> Deneme. Aa, buradan yol uzuyormuş zaten. Buradan şu yolları bir keşfedemedim zaten. Bazen uzuyorlar, bazen uzamıyorlar. Ha. Heh. Ha. Ha. Kay. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi burayı nasıl çalıştırıyoruz peki? Sanki şuralarda birer parça eksik gibi. Sanki buralara bir şey koymam gerekiyor benim. Aa, takla attıkça oluşuyor parçalar. Çok ilginç. Çok ilginç. Aa. Aa. Veya koştukça mı oluyor? Aa, çok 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 ilginç. Bayağı ilginç. Durun bakayım. Şimdi şurada takla atsam. Aa, oluştu. Gerçekten oluştu. Çok ilginç. Vay canına, tamam anladım. Vay, çok güzel. Düşüyorum. Evet, kötü düştüm.
Şimdi o zaman şuraya geri gidip oradan da aynısını yapacağız. Ha. Ba. Bakalım buradan nasıl çıkıyorduk? Şöyle. Hı. O zaman burada da yuvarlanacağız. Değil mi? Yo, burası sadece kendi başından uzatıyor. Ha, burada mı yuvarlanacağım acaba? Yo. Burası herhalde en son açılacak dediğim gibi kendiliğinden. Şurayı yaptık. Şurada bir yer daha var. Oraya da gidelim. Ya o oyun çok güzel ama ya. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti oyun. Hop. Kayın. Taklalar atın. Burayı da çalıştırdık. Şimdi burası mı kaldı bir tek? Bakalım. Evet, kapı açıldı zaten kendiliğinden. Şimdi oraya çıkmamız gerekiyor. Oraya nasıl çıkacağız peki? Peki oraya nasıl? Şuradan şöyle gider miyiz? Ha, güzel kaydım valla. Kıyma oluyordum. Şöyle. Heh. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Buradan koşsak moşsak? Ha, ilginç bir şekilde oluşuyor gerçekten. Uhu! Böyle bu şey Oculus Rift'le oynanabiliyormuş. Yani bu hani VR cihazını bilmeyenleriniz varsa aranızda, gözünüze taktığınız zaman sanal bir gerçeklik oluşturuyor. Hani böyle gözlük ve gerçekten böyle etrafınıza baktığınızda orası varmış gibi hissi veriyor. Ve bu oyunla bence mükemmel olur var ya. Ben Oculus Rift'le bunu kesinlikle oynamak isterim. Ve hani harika olur diye düşünüyorum. Şimdi durun, hop. Wow wow wow, düştüm. Düştüm. Ah! Bayağı aşağı atladım ya. Bayağı heyecanlandım, aşağı atladım yani. Şimdi buradan nereye gideceğim ben? Şöyle mi? Çıkabilir miyim buradan? Ha, bunlara çıkabiliyormuşuz zaten ilginç bir şekilde. Peki buradan nereye gideceğim? Şöyle yukarı çıkmam gerekiyor sanırım. O zaman yukarı çıkmam gerekiyorsa niye buraya geldim? O ayrı bir soru tabi. Sorular, sorular, sorular. Çık. Heh. Buradan böyle mi atlıyoruz? Atla bakayım çocuğum. Hı! Tamam. Aa, heh, tutamayacak falan sandım ya. Buradan değil, şuradan bence. Hoppa. Şuradan mı çıkalım? Burada ne var acaba? Bilmiyorum ama çıkmak istedi canım. Çıkalım. Şuradan buraya atlayana şey plaket veriyorlarmış. Ben değilim atlayan yalnız. Hı!
Oh, wow, atladım. Not buldum. Kontrol her gün artıyor falan diye. Şimdi şunun üstüne atlayıp bir şey, bunu almanın imkanı yok muhtemelen ama. Ha! Oh! Tutundum. Tutundum. Hiç ümidim yoktu var ya. Orb topladım, tamam. Şimdi sanırım şuradan geri yukarı mı çıkmam gerekiyor yoksa buradan falan bir yerlerden mi devam? Bence buradan geri yukarı çıkmam gerekiyor ama buradan oraya atlayabileceğimi de sanmıyorum. Denemekten kim ölmüş ki deyip yine ben öleceğim denemekten. Ha! Evet, denemekten ben ölmüşüm. Denemekten ben ölmüşüm. Aa, burayı kırarak geçmem gerekiyormuş. Tamam, yolu bulamamıştım. Lan burayı kırıp geçebiliyormuşuz. Tamam, diğer de taraftan zaten orbu topladığımız için ihtiyacımız yok sanırım. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hop. Hop. Bir şeyler mi oluyor? Bir sesler, abidik gubidik bir sesler geliyor abuk subuk. Şunlar ne mesela? Ha, bu o patlayan bloklardan. Au! Hem de mıknatıs gibi çekiyorum bütün patlayan blokları ve ölüyorum hatta galiba. Öldüm mü? Beyaza büründüm, evet, ölmüşüm galiba. Bayağı çekiyorum o blokları nedense ya. Bayağı ilginç bir şekilde bütün blokları çekiyorum yani. Uzayın. Uzayın bloklar. Ha! Kovalıyorlar mı beni? Ben kaçtığımı umuyorum ama. Mesela buradayım. <laughs> Buradan nereye gideceğim acaba? Ha! Oo, buradan şöyle çıkacağım sanırım. Ve öldüm. Tamam. Bu bölümü de burada bitirelim. Lemma çok güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. Güzel parkur oyunu. Hani gerçekten böyle aradığımız parkur hissiyatını veriyor. Belki ileride Oculus Rift'im olursa Oculus Rift'te de bir videosunu çekerim. Beğendiyseniz ve daha fazla video gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Tişörtlere orkunisitmak.com adresinden bakabilirsiniz. Ayrıca beni Twitter, Instagram, Periscope, Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aa, hala burada mısınız? Kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer iki videoma da şu alttaki kutucuklara tıklayarak göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.